Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta nasıl dörtlü combo yapılır onu göstereceğim. Bugünkü videomuz yani ee, videonun ismi en güçlü savaş alanlarında Berserk var ya, Berserk. Berserk artık bedava oldu. Herkes Berserk'i alabilir. Bir de Kiji'ye oy vermenizi öneririm. Kiji de e, artık oyunlarda çıkıyor. E, Büyücü ve Martial Artist yeni çıktı bildiğim kadarıyla. Diğerleri bedava. Vahşi Pisicik de bedava oldu. Ee, isteseniz alabilirsiniz. Önceden paralıydı. Neyse, lafı çok fazla e, uzatmadan direkt kombomuza başlayalım. E, e, yazı donanlar için benim cihazım donuyor. Ama kalabalık olmayan yerlerde donmuyor. E, şimdi bu benim serverım. Ama benim Robux'um olmadığı için yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi e, adam size doğru geliyor. İlk yapmanız gereken bir, iki, ne oldu lan? Görüyorsunuz. Ee, şunlar da olsun, ben size ulaşacağım. Evet arkadaşlar, ee, bunlar da oldu. Zaten yarıda şu anda. Olmasam Naruto, Naruto olmasam. Hiçbir işe yaramıyor zaten Naruto. Ezik çekiyor. Çekiyor şimdi. Böyle. Ve ondan sonra yanına gelip böyle durabilirsiniz. Dikkatli olmanızı öneririm. Adam da belki diyelim. Ee, şöyle size hedef almayacak şekilde dolaşın. Özel gücünüz doldu mu? Çek. Al. Ve Arkadaşlar videomuz tabii ki de bu kadar değil. Ee, şimdi şu Berserk dolsun. Ben size yine ulaşacağım. Berserk'te özel güçleri tanıtacağım. Yani nasıl özel güçler kullanılır, nasıl güçleri var. Bunları ezberlemek çok önemli. Ve e, şunları ezberleteyim sizlere. Ondan sonra onlar geçelim. Adam uzakta kaçıyor. Ee, siz onu giderken yakalıyorsunuz. Yani size gidiyor. Siz onu yakalıyorsunuz. Hemen gösterelim. Bak, mesela biz uzaktayız. Ve kaçıyor bu adam. Bekle, Böyle adam kaçıyor. Gel gel. Senin yüzünden video çöp oldu biliyor musun? Ee, olayı keselim neyse. Adam kaçıyor. Ee, direkt böyle yakalayın. Fırtına öfkesini yapın. Taşla buz. Ve e, itici itme. İtici itmeyi ben de ilk başta kaçmak sanıyordum. İki kez kullan deyince şansıma geldi. Oyun iki kez kullan demeseydi hiç yapmayacaktım biliyor musun? Neyse. Şimdi tekrar en baştan alalım. Neymiş? Adam kaçarken veya adamı etkisiz hale getirmek, yani combo yapmak için kullanılan bir ezici çekme. Şu Berse'ye basacağım da bekleyin. İki. Fırtına öfkesi. Fırtına öfkesi e, ileriye doğru gitmez arkadaşlar. Direkt sizden başlar. Bakın. Direkt sizin arkanızdan başlar ve sonra e, yukarıya atar. Bunun için e, bunu da öğrenin. Taşta but. E, adamın dibindeyim. Böyle olmaz. E, taş karşıya gider. Adam burada kalır. Adam sizi kolayca alır. Alamaz da. Yani ben evet yani. Neyse. Ee, böyle taş tabut yaptığımızda buraya gider taş. Bunun için adamı uzaktan vurmak lazım. Şöyle. doksan. Ee, bakın. Şimdi adam e, orada elini çekmeyi kullanmak için şey yapıyor. Hedef almaya çalışıyor. Yaptı. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İtici itmeyi ben de bir şey sanıyordum. Ama e, bak. Ani. Şunu yapıyorsunuz. Sonra şuna basıyorsunuz. Yani a, e, tuş kullanıldıktan sonra tekrar kullanılıyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle şeydeyken de kullanabilirsiniz. Bazen böyle yakalayamıyorum ben ya. Nasıl ölüyorum senin yüzünden. Neyse. Ee, şimdi şu emoji yapayım ya. Bundan sonra şeylere geçelim. Unutmayın. Ee, bunları tekrardan ee, siz zıplayarak da yapabilirsiniz bu hareketleri ama ben e, çok zıplamakla bak. Arkadaşlar şimdi adamın bir yere gitmesini istemiyorsanız şurada Berse'ye basacaksınız. Şimdi e, özel gücü kullandığınızda yanınızda hortum oluşur. Eğer e, hasar vermek istiyorsanız, öldürmek istiyorsanız falan filan şeyler.
Arkadaşlar son yüz saldırı da güçlü. Üç saldırı da güçlü. Ee, son şunu açıp e, en güçlüsü ve küçük saldırı en güçlü, en güçlüsü. Bu çok güçlü. Bu öldürücü hamle zaten. Şöyle gösterelim. Öldürücü hamle üç. Böyle. Ee, koruyucu saldırı da güçlü. Adam kıpırdayamaz. Ee, yani bu çok fazla hasar verir ve çok fazla dolduruyor. Bunu sonunda kullanmanızı öneririm. Evet, videomuz bu kadardı. Bunu Bersay, Berserk için anlatmıştım. Yani vahşi için anlatmıştım. Diğerleri de gelecek kombolar. Kötü cyborg, kahraman avcı, en güçlü kahraman, öncül ninja, vahşi şeytan, bıçak ustası. Bunlar da gelecek. K J de geldiği zaman onu göstereceğim. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.